Bir şey olmaz yani.
Bring me the arsenal!
Yemezsin ya.
Flash yerleştirildi.
Keşke yanına gelip kör atsaydım. Neyse.
Yok artık.
Diyorum A.
Parlatıyorum.
65 Chamber. Bekle bekle.
Gereksiz.
Bir düşman kaldı.
Chamber da oradaydı. Helal helal.
Şu anda suratımı göremiyorsun ama sırıtıyorum.
Ne oldu lan?
Oh oh, hepsi gitti, hepsi gitti.
Oha o.
Ultim hazır.
Bir düşman kaldı.
Ne oluyor?
Oğlum hepsi kafasının üstüne gitti lan.
Bir şey beceremiyorsan yapma daha iyi.
Oğlum ne oluyor amına?
Ne oluyor?
Lan FF verecekler.
Bunlar dalga geçiyor ya. Aynen.
Ölmeyin. Onların canını istiyorum.
Keşke her
FF verecekler.
Teçhizat lazım.
gün böyle bir şey olsa. Abi zaten
Savunucular kazandı.
İstediğini elde etmenin bir yolu da bu demek.
doğru çıktı bu arada. 5. roundda. Ay.
Bir düşman kaldı.
Kıpırdam.
Helal.
Bir düşman kaldı.
Ya bedava backside o ya.
Kör etme hazır. Kör edecek. Tam isabet.
İşte mi olacaksın abi?
Oo.
Bir düşman kaldı.
Gel.
Tek tabanca.
Helal.
Ya.
Spike C'de düştü.
Yetersiz.
Hayır ama ya.
Ananı 80 vurdum.
Bu da sonunda düştü. Önemsiz. Flash yerleş kör edecek.
Short geldi.
Tam isabet.
Ayakta kalan son oyuncu.
2-1.
Bir düşman kaldı. Tek tabanca.
Helal be.
Short önü var.
City geliyor. City city.
Ya Reyna City.
Dikenleri yerleştiriyorum. Dikenler aktif.
Cross. Arkanızı kapatıyorum. Tamam.
Spike yerleştirildi.
Bir düşman kaldı.
Gene City.
Kör etme hazır. Parlatıyorum.
Arka mı?
Flash'ı alıyorum.
Değil. Olsun ben gelince ben de. Reyna sana benim önüme ben de şey yaparım.
Burada silah var.
Ben 80 vurdum.
Bekle bekle bekle. Ya hayır ya.
Bu hiçbir şey değil.
Saniye.
Türkiye haritası mı dünya haritası mı?
Dünya.
Valla dünya kadar büyüktü.
Git başımdan.
Helal.
Anda düşürebilirim düşür.
Aynen.
Düşüremediğin kalsın bebeğim.
Kör edecek.
Helal. Abi Vandalı kaç diyecektim biz.
Helal.
Vandal da alabilirdim.
Aynen.
Neyse siktir boşver.
Gelirler gelirler.
Geliyor geliyor. 40.
Ultim hazır.
Ha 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 helal.
Hak ettiğimi alacağım.
Ben.
Ya yap. Açtım ultiyi girdi.
Allah'ım bul yavrum. Aç ultini.
Geliyor.
Döşe, döşe hepsini anasını satayım.
Harbi sen niye şut atmıyorsun?
Silahları benim.
Ne yapsın o?
Ayakta kalan son oyuncu.
De diyorum niye az diyorum ben?
B'yi kapadım.
Aa,
Olacak. Dikenler Duvar
Biraz geriden oyna.
B'ye doğru gidiyorum.
B kapalı.
Silah düşürdünüz mü?
Bir düşman kaldı.
Of çok iyisiniz lan.
Çok iyiyiz de. Sage orada.
Flash yerleştirin. Parlatıyorum. Tam isabet.
Yapma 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 yapma.
Bir düşman kaldı.
O da orada. Çok iyi.
Bir düşman kaldı.
Hadi biraz hareket. Gözlere dikkat. Mefta.
Arada canı az, canı az, canı az. Phoenix arkanı, Phoenix arkanı, Phoenix arkanı.
Ayakta kalan son oyuncu.
Phoenix arka, Phoenix arka.
Spike B'de düştü.
Dikkat.
Hadi lan oyna. Bir düşman kaldı. Şeyde. Ayakta kalan son oyuncu.
Hadi eyvallah.
Son 30 saniye. Bir düşman kaldı. Bir düşman kaldı.
Av başladı. Yakar.
120 Sage low. Kaldıracak dikkat. Helal. A'ya kuracak adam.
Son adam şeyde aldı. Hop spike at adamı.
Spike'ı niye aldın?
Dön dön C'ye dön. Çıkamadım ya.
Bir düşman kaldı.
Oğlum site'ı Kim?